Bir dükkandan bir dükkana girmek. O ne şimdi?
Sepet güzelmiş.
Aa, Alya'nın şeyi kalmış fırında. Ay bilekliğim. Ay tatlı gibi olmuş. Ne oldu? Günaydın arkadaşlar. Fatihçiğim evde hasta. Mide bağırsak. Ne deniyor ona? Mide bağırsak. Ne deniyor ona? Mide bağırsak rahatsızlığı. Ee, iki gün tepemde. Aha söküldü lan sepet. Neyse ona biraz şey aldım. Midesine iyi gelecek bir şeyler aldım. Şöyle iki tane küçük kola aldım. Böyle midesi bulanıyormuş gibi oldu. Biraz ishal. Affedersiniz. Sonra şöyle e, tuzlu kraker aldım. Kendime şöyle karışım fındık fıstık aldım. Çok seviyorum, canım çekti. Sonra ona ekmek aldım şöyle. Buğdaylı. Bunu da Alya'ma aldım. Bozuk mu elma? Islanmış. Yok. Sonra şöyle böyle kuru ekmek. Bunu şimdi Alman Türkçesini bilmiyorum. Ama bu böyle miden bulandığı zaman ya da midende sorun olduğu zaman bir ishal gibi mesela bu ekmek çok iyi geliyor. Bu kombinle beraber iyi geliyor. Şimdi kahvaltı olarak da ona bugün yumurta, ay yumurta demişim, patates haşlıyorum. Patates böyle ağır yağlı şeyler yememesi gerekiyor. Onun için patates haşlıyorum. Ekmek yapacağım. Ee, bir de yumurta yapacağım kendime. Öyle bir diyet kahvaltı yapacağım onu. Yağsız.
Aynen. Hava bugün çok inanılmaz yağmurlu, soğuk, berbat bir şekilde. Soğuk soğuk. Buzdolabından buz yemek de bir güzelmiş yani. Hmm. Şöyle bir meyve tabağı hazırlıyorum Fatih'e. Hmm, nom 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 nom. Kendime de iki tane yumurta yapacağım peynirli. Şöyle meyve tabağı. Yumurtayı sizler nasıl yiyorsunuz? Ben sucuklu da seviyorum, pastırmalı da seviyorum, peynirli de seviyorum. Biraz peynir ekleyeceğim yumurtama. Şöyle. Ama tuz koymayacağım çünkü peynir zaten tuzlu olduğu için. Şu şekilde bol peynirli bir yumurta protein. Ama kesinlikle biraz hmm, baharatlayacağım. Şöyle. Ay. Baharatları inanılmaz seviyorum. Ben bir de yumurtayı kaç kere kolumda değdim. Ben yumurtayı bir de çok pişmiş seviyorum. Az pişmiş hayatta yemiyorum. Böyle benimki bildiğiniz pişmiş olacak yani. Böyle hiç beyaz bir yer kalmayacak. Ya da sarı yer. Tamamdır. Patates Patateslerimiz haşlanıyor. Ekmeklerimiz kızarıyor. Nasılmış üzümler? Yakışmış. <laughs> Şimdi kahvaltıya oturduk. Tabii Fatih midesine rahatsız olduğu için böyle artık zeytinsiz, yağsız ürünler yiyeceğiz. Size şey göstermek istiyorum. Şurada kayınvalidem reçellerini olsun, kompostları olsun kendi yapıyor. Bu da kuşburnu reçeliymiş. Vallahi kendimi övmek gibi olmasın ama ben kendim de çok güzel reçel yapıyorum. <laughs> Niye bir şey söylemiyor Fatih, sırıtıyorsun orada?
Helal olsun.
Bunun kıvamı biraz böyle şey olmuş. Sıvı. Onun için o gün sen motorla tura gittiğinde açtım, anlayamadım ne olduğunu. Bir sana söylemedim ama reçel olduğunu anladım da ne olduğunu anlayamadım. Böyle reçellerimizi, kompostlarımızı biz genellikle kendimiz yapıyoruz. Satın almıyoruz çünkü içerisinde çok fazla şeker olduğu için. Değil mi Fatih? <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Daha fazla Fatih dayanamayacak. Evet kızlar, spor salonundan çıktım. İşe geldim. Kulaklığım da yanımda. Ben şarkı dinlemeden hayatta temizlik yapamıyorum. Biraz olsun böyle biraz aklım dağılıyor. Ne bileyim, ruhum güzel şarkılarla doluyor ve temizlik yapmam daha da kolay oluyor. Çünkü bazı günler oluyor ki canım istemiyor çalışmak. Her insanın başına geldiği gibi. Onun için kulaklarımı takıyorum böyle. Sonra da temizliğimi yapıyorum. Valla hava bugün o kadar berbat ki, içimde o kadar sıkılıyor ki yani iyi ki spora gitmişim. Böyle günlerde, canım sıkkın olduğu günlerde e, spora gitmeyi, böyle o sinirimi, enerjimi, o sıkıntımı orada atmayı çok seviyorum. E, aynen öyle. Şimdi biraz iş vakti. Bu arada yani e, esmerleşmişim. <laughs> Spor salonunda solaryum olması inanılmaz bir güzel bir şey. E, dün bir yirmi dakika girmiştim.
Ve hemen yanmışım zaten gördüğünüz gibi tenimi. Aynen, sporda da güzel güzel ilerliyorum. Çünkü bu sene hedefim yazın güzel bir vücuda kavuşmak. Yani e, telefonumdaki ekran görüntümü, resmi görmemiz, görmeniz gerekiyor. Öyle bir vücut istiyorum. Onun için yaza kadar e, çalışacağım sıkı bir şekilde. Sadece Ramazan aylarında biraz zorlanacağımı düşünüyorum. E, o bir, bir ay, bir buçuk ay biraz sıkıntılı geçecek benim için ama bu sene aklıma koydum. Dedim o hayal ettiğim vücudu yapmak istiyorum. Bu sene hatta hiç böyle hiç düşünmedim. Ee, neler hedeflerim olsun. Yani mutluluk, sağlık, huzur tabii ki her zaman istiyoruz. Yani bu seneyle alakası yok. Ama bu sene hiç böyle bir ne bileyim bir hedef koymadım kendime. Bilmiyorum neden ama çoğu insanlarda aynısını duydum. Yani bu sene nedense böyle gö- kapı, gözlerim kapalı bir şekilde gidiyorum dedi. Ve bu sene bende de öyle. Sadece hedefim, e, isteğim, arzum, ondan sonra ne dediğim, nasıl diyeyim, böyle hırsım, daha çok hırs yaptım yani. Kesinlikle ve kesinlikle o vücuda kavuşmak, güzel bir fiziğe kavuşmak, sağlıklı kalmak, başka bir şey de değil. Aynen. Çalışalım, çalışma vakti. Evet canlarım, ben eve geldim. Hemen bir duş aldım. Saatlerim şu anda sekiz. One minute please.
Akşam kahvemi içiyorum. Ve bu videoyu kapatmadan önce şöyle bir akşam rutinimi göstermek istiyordum. Ama e, yaptım zaten. Şöyle bir dudaklarımı nemlendireyim. Şöyle. Hı. Şimdi canlarım, benim çok eskiden, eskiden dediğim e, bir buçuk sene önce falan inanılmaz şurada, şu kısımlarda belirgin çizgilerim vardı. Nazobiyaller deniyor. Bunları aslında e, botoksla da doldurabilirsiniz. Ama ben geçen sene e, yaptırmayı düşünüyordum ve fiyatları emin olamadım. Yani bir e, yanlışlık olur mu yüzümde, bir e, etki olur mu veya da ne bileyim bir şey olur mu diyerekten korkudan yaptırmadım. Ama bir tane bayana, Rus bayan denk gelmiştim Instagram'da ve e, belki aranızda görenler, duyanlar olmuştur. Bu face tapes'ler e, uzun süre kullandığınız sürece bu botoks etkisini cildinizin daha çok böyle gergin görünmeni, görünmesini sağlıyor. Ve denedim. Ee, benim inanılmaz şurada, şimdi eskilerde resim var mı bilmiyorum, bakmam lazım. Buradaki çizgilerim inanılmaz çok etki görünüyordu. Yani makyaj yaptığım zaman foundation bu aralara giriyordu ve beni çok rahatsız ediyordu. Ve her akşam üç dört ay, gerçekten her akşam boyu, her akşam. Gerçi şurada kırışıklarım daha tam gitmedi. Ona cidden botoks gerekli belli ki. Ee, şöyle arka tarafında çizgiler var. Şöyle boyutları kesip her akşam o bölgelere yapıştırıyorlar. Yapıştırıyorum. Hı. Şöyle. Bunu böyle yapışkanı var arka tarafında. Soyuyorsunuz. Ve şu bölgeye şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Ben böyle gelerekten yapıştırıyorum. Ve kız ha buradaymış. Ve şimdi de öbür tarafa yapıştırıyorum. Ve gerçekten de etkisini gördüm. Yani biliyorum her akşam bunu kesip ya da önceden kesip koyun. Ee, her akşam şu kız böyle bu şekilde yapıştırın. Ve göz kenarlarımı da yapıştırıyorum ben. Şu şekilde ve sağ tarafımı, size sol taraf.
Şu şekilde ve de orta kısmına yapıştırıyorum. Hatta burada görebiliyorsunuz, o kadar fazla çizim yok. Çiğ yok. Aynen. Bunu deneyin. Sabah kalktığınızda çok basit bir şekilde ısıtıp çıkartabilirsiniz. Bu kadar. Daha fazla konuşamayacağım arkadaşlar. Ali bir taraftan uyuyor, uykuya yattı. Bir de telefonun hafızası artık diyor ki yeter. Kapanı kapanı veriyor. Onun için bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, kısa bir video olacak. Fatih de e, rahatsız olduğu için fazla bir şey çekemedim. Aynen. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmiş bir e, video olmuştur. Beğenme butonunu basmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir yeni vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Kendinize değer verin. Bunlar benim sözlerim size kalpten. Benim laflarım. <laughs> Bir e, yeni bir vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.